Adam nasıl eriyip gitti ben anlatayım sana. Nasıl eve ocağa sığmadı ben anlatayım. Ne biliyor da anlatıyor sana? Ha? Kahrından nasıl çöktüğünü gördüm baba. Yıllardır yüreğimde benim o acı, sen biliyor musun?
Hey gidi mukadder Develioğlu, seni gömmek bana nasip olacak. Sonra da konakta oturup sefasını süreceğim.
O kadar çok eziyet ettin ki bana. Ama yine de senin kötülüğünü istemiyorum.
Metin günlerdir tek bir gece bile uyumuyor. Çünkü o Cihan ve Hançer'e nasıl zarar vereceğinin planını yapıyor. Özellikle Hançer'in bebeği Metin'in yeni intikam planlarının tam merkezinde. Metin Hançer'e açık açık söyledi, bu bebek Develioğlu ailesi için çok önemli. Ve Hançer buna göre hareket etmeli. Metin'in sözleri Hançer'i iyice rahatsız edecek. Çünkü Metin'in aklındaki asıl plan belli. Cihan ve Hançer'in mutluluğunu o masum bebeği kullanarak yerle bir etmek. Unutmayalım ki Metin daha önce Melih'i gözünü kırpmadan öldürmüş bir katil. Şimdi sırada kim var? Cihan mı? Hançer mi? Yoksa ikisi birden mi? İstersen devamını ya da bir sonraki bölümün özetini de hazırlayın. Metin'in planları tam da istediği gibi ilerliyor. Herkes onun görünmeyen oyunlarının farkında değil. Hançer, Ertuğrul amca ile yaptığı uzun konuşmanın ardından sonunda annesinin yıllardır saklı kalan o mektubunu okumaya karar veriyor. İçinde bir yerlerde annesini affetmek isteyen bir Hançer var. Ama cevapsız soruları da çok fazla. Özellikle de bir annenin iki çocuğunu neden terk ettiğini bilmek istiyor. Hançer mektubu okurken gözyaşlarını tutamıyor. Anlaşılan o ki annesi yıllardır içine attığı büyük gerçekleri şimdi Hançer'e anlatmaya kararlı. Bu durum Hançer'in kafasını iyice karıştırıyor. Hançer annesiyle yüz yüze gelip her şeyi konuşmak istiyor. Ama Cemil buna asla razı değil. Hançer'in annesini affetmesine karşı çıkan Cemil, bu görüşmenin yaşanmasına engel olmaya çalışacak. Bu süreçte Cihan ise her zamanki gibi Hançer'in yanında. Ona hangi kararı alırsa alsın sonuna kadar destek olacağını söylüyor. Cihan ve Hançer arasında sevgi dolu, umut veren anlar yaşanıyor.